Toplantıda alınan kararla ulaşıma %51,52 zam yapıldı. İBB Ulaşım Koordinasyon Merkezi, UKOME, Temmuz ayı olan oturumunda toplu ulaşıma zam oranı konusunda uzlaşmaya varılamadığı için Zeytinburnu'ndaki 1453 çırpıcı sosyal tesislerinde olağanüstü toplandı. İstanbul Taksiciler Esnaf Odası %100, personel servisi işletmecileri %200, okul servisi işletmecileri %82, Dentur Avrasya %101, Turyol %65 zam talebinde bulundu. İBB yönetimi, enflasyon, asgari ücret ve yakıt fiyatındaki artışını baz alarak %51,52 oranında zam teklifinde bulundu. 9,90 Türk Lirası olan tam elektronik bilet ücreti 15 TL'ye çıkarılması istendi. 4,83 Türk Lirası olan öğrenci bileti 7,32 Türk Lirası oldu. Abonman Akbil'in fiyatı ise 778 TL'den 1173 TL'ye yükseldi. Metrobüs en uzun mesafe ücreti 14,69 TL'den 22,25 TL'ye çıkarken, Marmaray'da en uzun mesafe ücreti 33,19 Türk Lirası oldu. İstenen zam oranları kabul edildi. Taksi açılış ücretine ise %75 oranında zam öngörülerek 40 TL'lik açılış ücretinin 70 TL'ye çıkması önerildi. Açılış ücretinin 12,65 TL'den 19,17 TL'ye, KM ücretinin 8,51 TL'den 12,89 TL'ye çıkarılması istendi. Minibüs ücretleri mesafeye göre 12 Türk Lirası ile 15 Türk Lirası arasında değişecek. Okul servisinde 792 Türk Lirası olan aylık ücretinin 1200 Türk Lirası, personel servisinde 10-17 koltuk kapasiteli taşıtın 422 Türk Lirası olan ilk kalkış ücretinin 640 Türk Lirası olması öngörüldü. Kararın oylanmasının ardından İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Eyüp Aksu, kontak kapatmak zorunda kalacaklarını söyledi. Aksu, toplantıdan çıktığı sırada da kesinlikle bu tarifeyi uygulamayacağız dedi. Döviz kurlarında, vergi oranlarında ve uluslararası ürün fiyatlarındaki artışın etkisiyle akaryakıtta zam yağmurunun sürmesi toplu ulaşımdaki zamların ana nedenini oluşturuyor. Bu zamların bu nedenle ülke geneline yayılması bekleniyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?